on beş yaşında internette video izlerken takıldı ağlarına. Burkaç Tim isimli grubun reklamına tıkladı. Kişisel bilgilerini verip üye oldu. Böylece terör örgütü P K K K C K adına siber korsanlık yapan gruba ilk adımını attı. Mezopotamia Hackers grubu yüzlerce kamu kurum ve kuruluşunun internet sitelerine saldırdı. Binlerce kişinin internet bilgilerini hackledi. Ancak geçen hafta yapılan operasyonla çökertildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturmada yakalanan zanlıların on biri tutuklanırken altısı itirafçı oldu. İtirafçı olan bir siber korsanın ifadeleri sistemin nasıl işlediğini gözler önüne serdi.
Forum sayfasına üye olanları P K K saflarına çekmeye çalışıp o kişilere hackleme ile ilgili dersler verip hazırladıkları P K K içerikli indeksleri göndererek propaganda yapıyorlar. Ben de hacklediğim sayfaların ön yüzlerine P K K ile alakalı Türkçe ve Kürtçe sözlerin yazıldığı resimler koydum.
P K K adına siber korsanlık yapan itirafçı önce örgüt içinde yükseldi, sonra verdiği bilgiler nedeniyle o da dolandırıldı.
Bu yapılanma içinde erlikten mareşalliğe kadar rütbeler vardır. Ben iki bin on yedi yılında erdim. iki bin on sekiz yılında hacklediğim sayfalardan dolayı albaylığa yükseldim.
P K K'lı siber korsanların hedefinde okullar ve halkın online başvuru yaptığı kamu kurumları vardı. Mezopotamia Hackers, yetmiş bir ilde dört yüz on bir kamu kurum ve kuruluşuyla seksen bir ilde tüzel kişiliklere ait on dört binden fazla internet sitesini hackledi.